Show TV'nin 3 sezondur reytingleri alt üst eden dizisi Kızılcık Şerbeti'nden sürpriz bir şekilde ayrılmıştı. İzleyiciler bu gelişmeye epey tepki göstermişti. Hikayesi bittiği için Kızılcık Şerbeti'nden çıkarılmasına karar verilen Pembe için seyirci pek çok alternatif hikaye oluştursa da senaryo ekibi Pembe'nin dizideki gidişatının burada noktalanmasına karar vermişti. Taşçıoğlu'nun performansı karakterin bu kadar sevilmesinde büyük rol oynamıştı. Barış Kılıç, Evrim Alasya, Ahmet Mümtaz Taylan, Sıla Türkoğlu, Doğukan Güngör, Servet Pandur, Batuhan Bozkurt Yüzgüleç, Emrah Altıntoprak, Feyza Civelek, Ceren Yalazoğlu gibi isimlerle birlikte çalışıyordu. Sibel Taşçıoğlu'nun ayrılıktan aylar önce verdiği bir röportaj yeniden gündeme gelmişti. Gülay Afşar'la programına katılan Sibel Taşçıoğlu verdiği röportajda şu ifadeleri kullanmıştı: "Pembe ölsün çıksın diziden mesela. Tamam çıksın, peki sonra sen ne seyredeceksin? O sevmediğin çıktı, o sevmediğin çıktı, sadece iki tane genç başrol oyuncusu, aşk yaşayan hani, mümkün değil yani, izlemezsin zaten." Bu ayrılıkla çok konuşulan Sibel Taşçıoğlu yeni yayın döneminde muhteşem bir dönüş yaptı. Star TV ekranlarında yayın hayatına başlayan Çarpıntı dizisinde performansıyla yine kendine hayran bıraktı. Hem oyuncu kadrosuyla hem de çarpıcı hikayesiyle sezonun en çok konuşulan yapımlarından biri olmaya aday dizi. Yeni sezonun en iddialı işleri arasında yer alan Çarpıntı'nın yönetmen koltuğunda Burcu Alptekin oturuyor. Dizinin senaryosuysa Usta Kalemler Deniz Dargı, Cem Görgeç ve Mevsimi Yenice tarafından kaleme alınıyor. Çarpıntı daha ilk saniyelerinden itibaren izleyicide derin bir merak uyandırmayı başardı. Sibel Taşçıoğlu, Kerem Bürsin, Deniz Çakır gibi ünlü isimleri buluşturan Çarpıntı dizisi sosyal medyada da epey ses getirdi. Birinci bölümde Sibel Taşçıoğlu ve Lizge Cömert'in performansı büyük beğeni topladı. Sibel Taşçıoğlu 28 Temmuz 1976'da Bursa'da dünyaya geldi. Çocukluğundan beri sanata ilgisi vardı. Üstelik yetenekliydi de. Küçük yaşında TRT'de Yıldız Kenter, Cüneyt Gökçer gibi ustaların tiyatro oyunları gösterilirdi. O da bu oyunları hayranlıkla izlerdi. Oyuncu olma isteği daha o yıllarda başlamıştı. Ortaokul sıralarında olduğu dönemlerde Haldun Dormen'e mektup yazmıştı. Akşam gazetesine verdiği röportajda tiyatroya nasıl başladığını şu sözlerle anlatmıştı. "Oyunculuğa olan yeteneğimi sanırım babamdan almışım. Kendisi çok esprili ve komik bir insandı. Bir olayı anlatırken mutlaka canlandırarak anlatır. Çocukluğumdan üniversiteye kadar hep konservatuvarda okuma hayalim vardı. Bir gün yolda babamla giderken bir arkadaşıyla karşılaştık. Tesadüf oğlu da Bursa Devlet Tiyatrosu'nun müdürüymüş. Böylelikle ben de 1995 yılında tiyatroda oyunculuk kurslarına başladım. O sezon Devlet Tiyatrosu'nun çocuk oyununda oynayarak oyunculuğa adım atmış oldum."
1997 senesinde İstanbul macerası başladı. İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuarını kazanmıştı. Pek çok usta isimden eğitim alma fırsatı yakaladı. 2001 yılında mezun oldu. Öğrenci olduğu dönemlerde de tiyatro ve dizilerde rol alıyordu. İlk oyunculuk deneyimini Erdoğan Tokatlı'nın çektiği Dilber adlı diziyle yaşadı. Milyonları ekran başına kitleyen Çiçek Taksi adlı dizide de rol aldı. Sonrasında Rus Gelin, Kırık Ayna, Mühürlü Güller, Evdeki Yabancı, Anne Babamla Evlensene, Yasemince, Bulutların Ötesinde gibi pek çok yapımda çıktı karşımıza. Usta yönetmenlerle çalıştı. Yılmaz Atadeniz, Şerif Gören, Ümit Efekan, Zeki Alasya, Temel Gürsu bunlardan bazılarıydı. 2000-2003 yılları arasında Tiyatro Fora'da yan etkili konuşmalar, Apaçık adlı oyunlarda oynadı. Oyunculuktan hiç kopmadı. 2013 yılında yayınlanan Medcezir dizisinde ise tüm dikkatleri üzerine çekti. Çağatay Ulusoy'un annesine hayat veriyordu. Hem Çağatay Ulusoy'un annesi olduğu için hem de oğluna düşkün bir anneyi canlandırdığı için seyirci onu hemen benimsedi. Medcezir dizisinde pavyon şarkıcısını canlandırıyordu. Bu rolle ilgili akşama verdiği röportajda şöyle diyordu: "İnanır mısınız ama bu benim 3. pavyon şarkıcısı rolüm. Tecrübeliyim yani. Yüzümdeki hüzünlü ifadeyi acıların kadını rollerinde iyi kullanıyorum galiba. Zorluğuna gelince şarkılarda zorlanıyordum biraz. Çünkü arabesk şarkı hem çok dinlemem hem de şarkı sözlerini çok bilmem." Medcezir'deki başarılı performansından sonra Kehribar, Muhteşem Yüzyıl Kösem, Bir Zamanlar Çukurova gibi yapımlarla başarısına başarı kattı. Bir Zamanlar Çukurova'nın Şermin'i Sibel Taşçıoğlu herkesi kendine hayran bıraktı. Bu dizideki çalışmalarından sonra ekranlara uzun süre ara vermedi. Kızılcık Şerbeti adlı dizide Pembe karakteriyle çıktı karşımıza. Evrim Alasya, Barış Kılıç, Sıla Türkoğlu, Doğukan Güngör, Müjde Uzman ve daha pek çok başarılı isimle birlikte çalıştı. Set evi gibi olmuştu. Taşçıoğlu'nun hayat verdiği Pembe karakteri Abdullah'ın eşi ve 3 çocuğunun annesiydi. Pembe için hayat kocası ve çocuklarından ibaretti. Habertürk'ten Şeyda Odabaş'a verdiği röportajda bu diziyle ilgili şöyle söylüyordu: "İki farklı ailenin birbiriyle çatışmaları, birbirlerine uyum sağlamaya çalışmaları ve birbirlerini anlama süreçleri hikayenin en can alıcı yanı. Ben biraz şanslı bir oyuncuyum. Şimdiye kadar televizyonda oynadığım karakterlerin de birbirinden farklı olmasına dikkat ettim. Geriye doğru baktığımda Bir Zamanlar Çukurova, Kehribar, Muhteşem Yüzyıl Kösem, Medcezir, şimdi de Kızılcık Şerbeti. Hepsi birbirinden farklı karakterler.
2015 yılında Akşam'a verdiği röportajda spor yaptığından da bahseden oyuncu şöyle diyordu: "Bir yıldır kickbox, thai box derslerine gidiyorum. Kickboxta yumruk ve tekme, thai boxta hem yumruk hem tekme ek olarak diz ve dirsekleri kullanıyoruz. Günlük hayatta yüklendiğim negatif enerjiyi kickbox yaparak pozitife çeviriyorum. Ayrıca akıl ve beden koordinasyonunu sağlaması açısından sahne üzerinde bana katkısı olduğunu düşünüyorum." Sibel Taşçıoğlu ekranda olduğu kadar mikrofon başında da yetenekli. Seslendirme sanatçılığı da yapıyor. Habertürk'ten Şeyda Odabaş'a verdiği röportajda oyuncu olmasaydınız hangi mesleği yapardınız sorusuna ise şöyle cevap veriyor: "Kesinlikle hayvanlarla iç içe olduğum bir şey yapmak isterdim. Elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Ama daha çok param ve zamanım olsaydı onlar için her şeyi değiştirmek isterdim." Usta sanatçı 2016 senesinde 3 yıl birliktelik yaşadığı Murat Kolçak Köstendil'le evlendi. Lise yıllarında yaşadıkları aşkın ardından 20 yıl sonra yeniden kesişmişti yolları. Çiftin nikah şahitliğini ise Serdar Kolçak Köstendil, Sibel Durmuş ve Betül Özürün yaptı. Biz de usta sanatçıya hayatının geri kalanında sağlık, huzur ve mutluluk diliyoruz. Umuyoruz ki onu daha nice güzel projede izleyebilelim.